Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği. Şehidimin son örtüsü. Işık ışık. Dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Hey şimdi rüzgarlarda dalgalı barışın güvercini, savaşın kartalı yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben, nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeceğim